Merhabalar. Yeni yılla birlikte estetik varis tedavisinde ülkemizde sayılı klinikte uygulanan ClaCS yöntemi artık Bursa'mızda. Brezilya'dan Profesör Doktor Kazuo Miyake tarafından geliştirilen ClaCS yöntemi yirmi yıldan beri tüm dünyada başarılı ve güvenli bir şekilde kullanılmaktadır. ClaCS tedavisi venöz yetmezliği olmayan veya venöz yetmezliği var ise tedavi edilmiş olan çapı üç milimetrenin altındaki rediküler veya örümcek ağı tarzındaki estetik açıdan rahatsız eden varislerin tedavisinde güvenle kullanılır. Peki nedir bu ClaCS yöntemi? ClaCS yöntemi e, damar görüntüleme cihazı eşliğinde soğutucu kullanarak cilt lazeri ve e, eş zamanlı skleroterapinin birlikte kullanılmasıdır. Burada soğutucu kullanarak hastanın daha az ağrı çekmesini, hissetmesini sağlıyoruz ve aynı zamanda soğuğun etkisiyle damarda belirgin bir büzüşme sağlıyoruz. Aynı zamanda üzerine bin altmış dört nanometrelik endiyag lazer ile atışlar yaparak damar duvarında harabiyet yaratıyoruz ve eş zamanlı olarak yine soğutucu eşliğinde damarın içine ilaç uygulayarak damarın tamamen kapanmasını sağlıyoruz. Buradaki en büyük fark klasik skleroterapide kullandığımız, e, kimyasal ilacın yerine ClaCS tedavisinde yüksek yoğunlukta glukoz yani şekerli su kullanmamızdır. Böylelikle klasik, e, skleroterapide görebileceğimiz yan etkiler ClaCS tedavisinde hemen hemen hiç görülmemektedir. Bu tedavinin en büyük avantajı, e, hastaların tedaviden sonra çok rahatsız oldukları bandaj ya da belirli bir süre varis çorabı kullanma zorunluluğunun olmamasıdır. Yani ClaCS tedavisinden sonra bandaj veya varis çorabı kullandırmıyoruz. Aynı zamanda, e, ClaCS tedavisini mevsim ayırt etmeksizin yaz ya da kış mevsimlerinde uygulayabiliyoruz. Aynı zamanda yaz mevsiminde eğer CLaCS'ı uygularsak ertesi gün hastanın güneşe çıkmasına da izin veriyoruz. En büyük, e, farklardan biri de, e, klasik skleroterapide hastanın bacağında oluşabilecek ve oldukça rahatsız edici olan kahverengi lekelenmelerin ClaCS tedavisinde hemen hemen hiç görülmemesidir.